Bu neymiş böyle ya? Şuna bakar mısınız? Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Ve sonuç şöyle bir şey oldu. Güzel, fena değil. Tatlı şöyle gözüküyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Kişniş diye bir bitki kullanıyorlar. Bizdeki maydanoz gibi düşünebilirsiniz. Tadı inanılmaz derecede baskın. Ojakhuri diye telaffuz ediliyor. Kızarmış patates ve etten oluşuyor. İçinde de farklı gördüğünüz üzere sebzeler var. Şimdi ben nereye geldim? Sameba Katedrali'ne geldim. Şuranın ihtişamına bakar mısınız?
Istanbul very beautiful.
Yes, very Thank you very much.
Thank you very much.
Nice to meet you.
God bless you.
Şu bana birazcık Galata Kulesi'ni andırdı. Şurada teleferiğimiz ve burada da bir heykelimiz var. Şöyle bir ev yapımı ketçap görüyorum. Bir tane de bira söyledim. Dışarıdan manzarada dostlar şöyle gözüküyor. Teleferiğe geldim. Yukarı çıkacağım. Bu da kesin yapmanız gerekenlerden biri dediler. Nasıl olacak bilmiyorum. Cash mi ödeyeceğiz, kartla mı? Onu içeri girince göreceğiz. Yukarıda kale var. Kaleye doğru devam edelim. Evet dostlar, ulaşmak istediğimiz yere ulaştık. Teleferik için ben kredi kartıyla direkt ödedim. Öteki türlü bir kart alıyormuşsunuz, depozito veriyormuşsunuz ondan sonra. Çıkarken de alıyormuşsunuz. Ben hiç o topa girmedim. Direkt kredi kartını okutunca da bu işi halledebiliyorsunuz. Şöyle güzel bir manzara karşıladı bizi. Baksanıza. Bütün Tiflis ayaklarımızın altında. Aslında şehri buradan daha güzel görebiliyoruz, anlayabiliyoruz, öyle söyleyebilirim. Söylediğim gibi 4-5 bölgeden oluşuyor bu şehir. Biz şu an bu kısımdayız. Buradan şehrimiz böyle gözüküyor. Hadi bakalım yukarı doğru çıkalım şimdi. Burada bakın böyle kuşlar var, tavus kuşları. Bunlarla fotoğrafta çektirebilirsiniz. Yine burada müzisyenler var. Oldukça kalabalık bir noktadayız. Tabii ki de insanlar burada güzel manzarada fotoğraf çekiliyorlar. Aşağı yürüyerek inmeyi planlıyorum. Kısa bir yürüyüş rotası var. Yukarı yürüyerek de çıkabilirsiniz. Ama bence en azından bir sefer teleferiğe binmek daha keyifli olabilir. Yine burada da tabii ki de hediyelik eşyalarımız var. Hadi bakalım dostlar, yukarı doğru devam edelim. Burada da güzel kafeler var. Ve tabii ki de olmazsa olmazımız Turkish Cafe. Güzel güzel. Sevdim burayı. Buradan bir şeyler atıştırırız dostlar. Bakın şurada çimli kek var. Böyle yapılıyor. Yine burada hediyelik eşyalarımız. Bunlardan bol bol gördük ya. Tiflis sanatı seven bir şehir. Öyle söyleyebilirim ben. Kaldığım 2 gün boyunca bunu gözlemledim. Çok estetik ürünler var burada. Şu anda Kartlis Deda'nın tam olarak gördüğünüz üzere sol elinde bir hediye var. Sağ elinde ise kılıç. Bu bize dostça gelene hediyemiz var. Düşmanca gelene ise kılıcımız var şeklinde bir mesajmış. Gürcistan'ın annesi olarak geçiyor ve Asya'nın Avrupa ile buluştuğu nokta olarak kabul ediliyormuş bu heykel. Fakat heykeli önden göremiyoruz dostlar şu anda. Aşağı mı inmemiz gerek acaba? Bakın şöyle gözüküyor. Şöyle sizinle beraber arka manzaraya da bakalım. Burası güzel bence. Gelmeye değer, öyle söyleyeyim size. Arkada inanılmaz bir manzara varmış. Şurada insanlar yürüyor. Baksanıza doğaya. Ben teleferikle inmedim. Bakın buradan yürüme yolu yapmışlar. Yürüyerek iniyorum manzaraları izleyerek.
Güzel ya, güzel. Burayı muhakkak listenize ekleyin. Buraya gelmeden geçmeyin Tiflis'e. Şimdi o yoldan ben kaleye giriş yaptım ve şurada bir tane de kilise var. Arka manzara da şöyle gözüküyor. Arka taraf da güzel. Şurada da bir tane otel gibi bir şey var. Hemen yanına da yapılıyor. Tiflis tüm tuşlara basmış durumda turistik açıdan insanları tatmin etmek için. Bu şehir gerçekten bence ilerleyen zamanda büyük bir turist akınına uğrayacak. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü hem tarihi dokusunu koruyor hem de o turist bombardımanına henüz uğramamış doğallıkta devam ediyor. Bu oldukça önemli bir şehrin turistik açıdan gelen turistleri tatmin etmesi. O yüzden burada olmaktan dolayı şu anda gayet keyfim yerinde. Evet, o kaleden yürüme yolundan aşağı inince beni böyle çok tatlı yerler karşıladı. Median Bazar. Buranın da metini duymuştum. Şimdi aşağı ineriz beraber. Evet, oradan aşağı indiğiniz an sizi apayrı farklı bir dünya karşılıyor. Şarap mahzeni. İnanılmaz otantik, inanılmaz güzel gözüküyor. Gürcistan şarabın başkenti olarak tanınıyor zaten. Gürcü şarapları dünyaca meşhur. Burada da tüm ama tüm çeşitlerine ulaşabiliyoruz dostlar. Oldukça otantik bir ortam. Şaraplardan sonraki tarafta da böyle hediyelik eşyalar karşılıyor sizi. Oldukça güzel. Fiyat sormadım çünkü pahalı olduklarını tahmin ediyorum. Hele ki turistik bir alanda çok daha pahalıdır. Bu arada çok iyi pazarlık yapmanız gerekiyor. Tablo soruyorum. Örnek vermem gerekirse 120'den açıyor, 70'e 80'e iniyor, 50'den açıyor, 20'ye iniyor. Çok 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 yukarıdan fiyat veriyorlar. O da dostlar aklınızda bulunsun. Turistik yerlerin zaten olmazsa olmazı ama Gürcistan'da ben bunu daha fazla gördüm. Çok çok yukarıdan <laughs> açıyorlar fiyatları. Ona göre siz olmayacak fiyat verin, zaten orta noktada buluşursunuz diye tahmin ediyorum. Şimdi Pizza Verde diye bir yere gidiyorum. Pizza yiyeceğim. Güzelmiş, yorumlarını okudum. Ya dünkü geçen videonun sonunda hatırlıyorsanız buranın yerel bir Gürcü mantısı vardı. Ondan denemiştim. Ki hinkari gibi bir telaffuzu vardı. İçine şey koymuşlar, bu bizdeki o neydi onun ismi ya, maydanoza benzeyen onlarda olan. Adı aklıma gelmedi şimdi, alta yazayım. Biraz rahatsız etti açıkçası beni. Gece özellikle. O yüzden bugün birazcık bilindik sularda yüzeyim diye pizza yemeye karar verdim. Oldukça güzelmiş pizzası. Bakalım. Şimdi böyle güzel, harika bir caddeden yürüyorum.
Yandaki dükkanlar böyle gözüküyor. Caddemiz Arnavut kaldırımından yapılmış. Gayet güzel dostlar. O zaman pizzacıda görüşelim diyelim. Evet dostlar, ben pizzacıya gideceğimi söylemiştim ama ondan sonra yolda fark ettim. Gürcistan daha önce de söylediğim gibi bir şarap ülkesi. Bir şarap tatmak istiyordum aslına bakarsanız. Bayağıdır da böyle yer bakıyordum. Yol üstünde güzel bir restoran buldum. Bir tane kurumuş domatesden yapılmış bir risotto ve yanına bir tane de şarap söyledim. Orada yaptım. Hatta şu anda siz görüntüleri de izliyorsunuz dükkanın. Gayet güzeldi, memnun kaldım. Buraya gelmişken bir şarap tadımı da yapmak istiyordum açıkçası. Şu anda ise böyle bir çay içme yerine oturdum. Güzel şöyle sıcacık bir çayım var. Atmosfer güzel. Burada bir tane meşhur bir kafe dükkanı var. Orada kahve alınca yanına da bardağı sizin portrenizi yapıyor. Gelmişken hazır ondan da yaptırayım dedim. Fakat sıra varmış dostlar. Bir 45 dakika, bir saat beklemen gerek dedi. Ben de okey dedim, problem yok, bizim işimiz beklemek zaten yollarda. Şöyle bir çay aldım. Etraf şöyle gözüküyor. Ondan sonra o kafeye doğru geçiş yapacağım. Evet dostlar, şimdi ben o kafeden çıktım. Şu anda zaten kafenin içini de size gösteriyorum. Gerçekten çok uzun zaman bekledim kafenin içinde. Birazcık sıkıldım açıkçası. Yani bilmiyorum, size kalmış. Belki siz geldiğinizde o kadar sıra olmaz ama bende çok vardı. Ve sonuç şöyle bir şey oldu. Güzel, fena değil. Güzel bir anı oldu benim için de. Bakalım bunu problemsiz tabii İzmir'e götürebilirsem. Yeni bir gündeyim. Sabah uyandım. Gerçekten çok güzel bir kahvaltı yaptım. Şu anda siz de kahvaltıyı görüyorsunuz. Toplamda da ben bunun için 12 lira ödedim. Gerçekten inanılmaz lezzetliydi dostlar. Zaten şimdi o böreğin de ismini aşağı bırakıyorum. Muhakkak buraya gelince siz de o börekten bol bol yiyin. İnanılmaz lezzetliydi. Şimdi ben nereye geldim? Sameba Katedrali'ne geldim. Şuranın ihtişamına bakar mısınız? İnanılmaz gözüküyor. Doğu'nun en büyük 3. katedraliymiş burası. Tiflis'e hakim bir şekilde duruyor. Eski gibi gözüküyor fakat yeni bir katedral. 95 ve 2004 yılları arasında yapılmış bu katedral. Ve şöyle gözüküyor. Evet dostlar, ben içeriği gezdim. Gerçekten katedrali çok beğendim. Hatta bir tane de mum yaktım. Hem ufak bir katkı olsun. Ben böyle gittiğim ülkelerde aynı şeyi Tayland'da Budist tapınaklarında da yaptım. Yurt içinde gezerken camilerde de yapıyorum. Ufak da olsa bir katkı sunmak adına cüzi miktarlarda olsa bir şeyler almaya çalışıyorum ya da destek vermeye çalışıyorum. Çünkü insanlar için gerçekten çok önemli. Bu tarz yerler insanların dinlerini, inançlarını yaşaması için. Aynı zamanda dikkatimi şöyle bir şey çekti. Hafiften yürümeye de devam edelim. Gürcistan, Tayland'daki Budistlerden sonra gördüğüm en inançlı insanlara ev sahipliği yapıyor diyebilirim. Tabii ki de Türkiye ve İslam ülkelerini kenara ayırıyorum. Çünkü onları henüz çok gezme şansım olmadı.
Diğer ülkeler için konuşuyorum, yani yurt dışındaki ülkeler için. Yolda gelirken taksici iki tane katedralin önünde durup gözlüğünü çıkartıp taksiyi kullanırken haç çıkarma işareti yaptı. Yine yoldan geçen istisnasız neredeyse herkes duruyor ve haç çıkarma işaretlerini yapıyorlar. Zaten kendilerinin de biliyorsunuz bayraklarında haç işareti var. Eski Gürcü krallığını temsilen gerçekten Gürcistan halkı dinlerine oldukça bağlı. Yani bu gözlemi 2-3 günde bile hemen görebiliyorsunuz dostlar siz de. Katedral inanılmaz etkileyici. Şu anda katedralin bahçesinde geziyoruz. Ve şuradan da şöyle harika bir görüntüsü var. Gürcistan şarabın dünyadaki en önemli temsilcilerinden biri kabul ediliyor. 8000 yıldır şarap yapıyorlarmış. İklimin de tabii soğuk getirisini düşününce alkol içmeleri gayet normal. Aynı şey zaten Sovyet ülkelerinin hepsinde var. Rusların da vodkaya olan düşkünlüğünü biliyoruz. Gürcüler de şaraba düşkün. Ben az önce şu dükkandan hemen katedralin önünden bir sıcak şarap aldım. 10 lira verdim. Şu andaki güncel kurla beraber 90 lira yapıyor. Şöyle gayet büyük bir bardaktı. Hatta fotoğrafını da şimdi buraya ekliyorum. Sizin de aklınızda olsun. Eğer benim gibi özellikle soğuk bir havada gelirseniz katedralin hemen karşısında şuradan şarap alabilirsiniz. Aynı zamanda şurada da Natra diye güzel bir şarap evi var. Dostlar, katedralin hemen arkasından Bolt'a atladım. Bolt uygulamasını biliyorsunuz zaten. Daha önce de bahsetmiştim. Eğer ilk defa bu videodan Tiflis'i izliyorsanız Uber gibi düşünebilirsiniz. Gayet uygun fiyata sizi istediğiniz noktadan istediğiniz noktaya götürüyor. Gerçekten uygun. Burası eski Tiflis sokakları. Şimdi şöyle güzel bir tatlıcıya geldim. Bir tavsiye üzerine. Sokaklar böyle gözüküyor. Bakalım tatlıların tadına bakacağız. Bu arada gerçekten burada ortam harika. Zaten tatlıdan sonra da çıkar buraları yürürüz. Ben o dışarıdan gösterdiğim kafenin içine geldim. Şöyle bir tatlı söyledim kendime. Tadımını yaparım zaten. Size de hem fiyat bilgisi hem de lezzet bilgisini veririm. Şu dükkanın güzelliğine bakar mısınız? Harika gözüküyor. Etraf masmavi. Şurada böyle inanılmaz tatlılar gözüküyor. Bakalım tadımını da yapacağız. Çok iyiymiş ama etraf inanılmaz tatlı. Bakar mısınız güzelliğe? Burayı da listeye ekleyin. Ben tatlıcıdan çıktım. Eski Tiflis'teyiz. Benim yediğim tatlı maalesef çok güzel değildi. Şu anda ama size mekanın içini de göstereyim. İçi mekanın oldukça güzeldi. Kesinlikle gelip görmenizi tavsiye ederim dostlar. İçini beğendim. Ama benim yediğim maalesef çok lezzetli gelmedi bana. Siz farklı bir şeyler deneyin derim. Şimdi eski Tiflis'te yürümeye devam ediyoruz. Buralar biraz daha böyle sakin. Tabii yazın daha dolu olduğunu tahmin ediyorum. Siz böyle bahar aylarında gelecekseniz buraların daha bir dolu olacağını düşünüyorum. Yürümeye devam ediyoruz dostlar. Burada böyle bir sürü güzel kafe var. Yani bunların hepsini denemeye kalksak Buradan çıkamayız maalesef. Bakın. İnanılmaz. Aşağı doğru devam ediyorum. Burada da bir yine dini durumlar söz konusu. Burası. Şu anda meydana geldim. Şurada bakın I Love Tbilisi var. Karşıda kalemiz var. Hemen şurada da Gürcistan'ın annesi heykeli var. Şu anda göremiyoruz, o sağ tarafta kaldı. Buraya teleferikle şuradan böyle pıtı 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 çıkıp aşağıda teleferik yeri. Bir önceki videoda teleferikle gitmiştim. Böyle de aşağı yürüyerek inebilirsiniz. Bu geziyi hızlandırabilirsiniz. Aklınızda olsun. Burası işte eski bölge olarak geçiyor. Gayet güzel gerçekten ya burası. Burasını seviyorum. Bakın şöyle city tour yapabilirsiniz Gürcü arabalarıyla. Şimdi ben sülfür hamamlarının oraya doğru gitmeye çalışıyorum. Bir de dostlar size bir şey söylemek istiyorum. Buradaki arabalar ve taksiler gerçekten çok çılgın kullanıyor. Benim denk geldiğim en çılgın şoförler burada. Aklınızda olsun. Böyle baktınız çok kendinizi güvende hissetmiyorsunuz. Grab'de, Grab değil Bolt'ta özellikle. Kemerinizi takın ya da ikaz edin derim. Bazen çünkü gerçekten deli gibi kullanıyorlar. Bakın bahsettiğim teleferik şehrimizde akşam böyle gözüküyor. Güzel. Şimdi sülfür hamamlarının olduğu kısma geldik. Bakın böyle bunların hepsi sülfür hamamı. İçlerine girebiliyorsunuz. Aynı şekilde böyle soğuk kış günlerinde sıcak duş alabiliyorsunuz. Aynı Osmanlı'daki hamam mantığı, yani bizdekiyle aynı. Şuradan zaten sular akıyor. Tiflis'in isminin de buradan geldiği söyleniyormuş. Sülfür hamamının içinde bulunan sıcak sudan. Burası da böyle bir alan. Bakalım şimdi biraz daha etraflıca gezeriz şuralara çünkü yürüme yeri var. Yürümeye başladık. Burada böyle olmazsa olmaz kilitler. Etraf şöyle gözüküyor. Hafızam beni yanıltmıyorsa hemen şurada bir cami var. Hatta şu gördüğümüz, ama tekrar teyit etmek amaçlı bakacağım dostlar. Tam emin değilim ama burada eski güzel bir cami olduğunu biliyorum. Hello. <laughs> Thank you.
Where are you from?
I'm from Turkey.
Huh?
Turkey.
Turkey.
Yeah. <laughs> Thank you. Abiler hemen müzik çalmaya başladı. Ama ben sırt çantalı geziyorum. Maalesef ona ayıracak bir bütçem yok. O yüzden devam edelim. Yoğun bir sülfür kokusu geliyor. Birkaç tane yorum okudum. Çok fazla uzun zaman burada geçirmeyin. Geçirecekseniz de ağrı kesicinizi eksik etmeyin diye. Sizin de aklınızda olsun ve şuradan da şöyle güzel bir manzara var.
Hemen hamamların oradan girince burada Suli diye bir kafe var. Önünde de şöyle bir araba var. Bu kafede oldukça güzel dostlar, burayı da tercih edebilirsiniz. İçeriye girmeseniz bile, ki ben de şu anda girmeyeceğim, şöyle dışından birkaç fotoğraf alabilirsiniz. Gayet güzel gözüküyor çünkü. Özellikle şu arabaya baksanıza. Ne kadar güzel yapılmış. Şimdi ben hamamın hemen orada bir tane restorana geldim. İnternetten buldum burayı da. Şurada da görüyorsunuz armutlu gazozum var. Yemek de gelsin. Onu da size göstereyim. Hamamların hemen yanındayım. Bakın. Burayı bir test edeyim. Bakalım beğenirsem size de önereceğim. Beğenmezsem de göstereceğim. Yolunuz düşmesin ama yorumlar gayet iyiydi. Özellikle şu armutlu gazozu merak ediyorum. Şimdi bir tadına bakalım. Evet, benim yemeğim geldi. Ocak huri diye telaffuz ediliyor. Kızarmış patates ve etten oluşuyor. İçinde de farklı gördüğünüz üzere sebzeler var. Burada söylediğim gibi armut gazozu. Bu arada bunun tadına baktım. Çok lezzetli dostlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Mekan oldukça sessiz, bağıramıyorum ve tripodum da yok maalesef. Yerken gösteremeyeceğim ama zaten çıkınca ben size hem fiyat bilgisinden bahsederim hem de lezzetinden, güzel gözüküyor. Bu arada ekmek de şöyle. Bunun için ekstra 3 lari verdim. Genelde yemeklerin yanında ekmek getirmiyorlar. Öyle bakalım. Şimdi tadıma geçeyim ben. Ben yemek yediğim yerden çıktım. Restoran şu, bakın. Hamamlar da hemen şu karşısı, oldukça yakın. Güzeldi yemek. <clears throat> Toplamda da 35 lari ödedim ben yemek için. Bir gazoz, bir güveçte et, bir tane de gazozum vardı, ekmeğim vardı. Düzeltiyorum bu üçü için. Yani güveç güzeldi fakat bence bizdeki güveçler daha güzel. Açık konuşmam gerekirse en azından sulu sulu oluyordu. Ben ekmeği de birazcık belki sulu gelir diye söyledim ama öyle gelmedi. Bu arada Eskişehir'de dolaşmaya devam ediyoruz. Şimdi Cuma Camii'ne gideceğiz dostlar. Orası da 152 yıldır kullanılan bir cami ve özelliği de dünyada Sunni ve Şiilerin ibadet ettiği beraber tek cami olması. Böyle bir karar almışlar bu camiyi yaparken. İslamiyet'in dostluğunu da burada vurgulamak adına. Oraya doğru gidiyoruz. Eski sokaktayız. Ben camiye doğru yürürken bugün çok fazla yemek denedik. Onunla alakalı da bir şey söylemek istiyorum. Gürcü mutfağını gerçekten çok beğendim. Geldiğimden beri sadece Gürcü yemekleri yiyorum ve hiçbir pişmanlık yaşamadım. Sadece şu konuda sizi uyarmak istiyorum. Kişniş diye bir bitki kullanıyorlar. Bizdeki maydanoz gibi düşünebilirsiniz. Tadı inanılmaz derecede baskın. Bir yemekte deneyin, eğer sevmezseniz muhakkak onu söyleyin. Ben kişnişsiz istiyorum diye. Ona göre bakarsınız, duruma göre. Beni çok rahatsız etmedi. Sadece ilk yediğim yemekte çok çok baskındı. O beni aşırı derecede rahatsız etti. Onun dışında bir problem yaşamadım. Yani yemekte, bu arada binaları göstereyim. Farklı bir tat alırsanız bilin ki o kişniştir. Sevmezseniz de onu söyleyebilirsiniz. Evet, Cuma Camii'ye geldik. Birazcık yokuştu. Yokuş tırmandım gördüğünüz üzere.
Cami burada tuğlalardan yapılmış. En azından dış görüntüsü öyle. Gayet güzel gözüküyor dostlar. Ve sokaklarda böyle. Hadi bakalım devam edelim. Ve karşıda da gündüz gittiğimiz katedral. Yeni günden selamlar. Nasılsınız? Ben yeni bir güne uyandım. Hem şehir turumuza hem de lezzet turumuza devam ediyoruz. Şu anda konakladığım bölge olan Fabrika Hostel'in olduğu yerdeyim. Eski şehire birazcık benziyor, Old Town'una, fakat oradan biraz daha farklı burası. Binalar tekinsizlik havası veriyor olabilir ama öyle bir şey söz konusu değil dostlar. Tam aksine burası popüler bir yer. Gayet de güvenli yani, ben bir problem yaşamadım. Bu arada buradaki özellikle gençler, ki bence orta yaş nüfusu da öyle, İnanılmaz güzel bir moda anlayışları var ya. Acayip giyiniyorlar, sanki 90'lardan kalmış gibi. Ya da böyle Netflix'te bu eski zaman dizileri olur ya. Onun içinde buluyorsunuz kendinizi, öyle söyleyebilirim. Ve tabii ki de olmazsa olmaz katedral, bir sürü de katedral var. Kıyafet konusunda beni şaşırttılar ve bana ilham verdiler diyebilirim. Birazcık kıyafet tarzımı onlardan ilham alarak değiştirmeyi düşünüyorum. Binalar böyle, genelde sokaklar grafitili. Yüksek mimari hiç yok denecek kadar az. Tiflis'te hep eski binalar, yani dokunulmamış şehire. Şimdi sizi burada güzel bir tane tatlıcı varmış. Oraya götürüyorum. Günü tatlıyla başlayacağız dostlar. Fabrika Hostel'in olduğu bölgedeyiz. Söylediğim gibi hemen arkamız ve şurada da bir tane otel varmış. Burada da oteller var, yani insanlar buralarda da konaklıyor. Genel olarak şehir merkezine uzak diyorlar ama Bolt kullanırsanız çok çok uygun fiyatlara gidebilirsiniz. Şehirde bir gün. Bakın burada böyle meyvelerimiz var. Burada bir kartpostal. Eski zaman yeri gibi ya. Sanki şöyle bir 40 yıl öncesine nişanlandım. 80'lerdeyim şu an. Restoranların büyük çoğunluğu bakın şöyle alta inmeli. Navigasyona yazınca eğer göremezseniz etrafa baktığınızda, ben ilk gün birazcık zorlanmıştım. İyice bakın, özellikle göz hizanızı böyle birazcık alta doğru indirin. Muhakkak oradadır. Genelde yapılar böyle dostlar. Hep zemin katta. Bunun sebebini bilmiyorum ama eski Sovyet zamanından kalmış olabileceğini düşünüyorum. Eğer bilen varsa da yorumlar kısmına yazarsa sevinirim. Şurada lezzetli atıştırmalıklar var. <laughs> Şurada abimiz bize okey yapıyor. Hello, thank you. Allah yandık. Abi bana geliyor.
Yes. Ya iti mes.
Ha, this one.
Ya iti, ya iti, ya iti, ya ya iti.
Yeti. Ha, okay. Yes. Oh, what's your name?
My name is Adan. Adan.
Adan.
Adan.
Adan, nice to meet you. My name is Berk.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
It was very beautiful, Turkey, Istanbul, Izmir.
Turkey, yes. But Tiflis is very good.
Very.
Yes.
Yes. Thank you very much.
You too. Thank you very much.
Yeah, Istanbul very beautiful.
Nice to meet you. Yes, very beautiful.
Thank you very much.
Thank you very much. Nice to meet you.
God bless you. Thank you very much. God bless you.
Nice to meet you. Evet, normalde ben buna Asya'dan çok alışığım. Asya'da insanlar böyle görünce fotoğraf çektirmek ya da videoda konuşmak isterdi. Gürcistan'da buna ilk defa denk geldim. Birazcık da şu anda utandım kendi içimde. Ona yansıtmadım ama sanki benden böyle para isteyecek mi diye sandım. Halbuki tek isteği sohbet edip bir hatıra fotoğrafı çektirmekmiş. İşte bu da aslında ön yargıya güzel bir örnek. Fakat benim gibi gezenler anlayacaktır beni. Bu tarz durumlarla çok denk geliyoruz. Uzaktan görüp böyle gelip para isteyenler ama kendisinin amacı yalnızca fotoğraf çekmekmiş. İstanbul'da, İzmir'de yaşamış daha önce. Çok daha tatlı biriydi. Güzel bir anımız oldu kendisiyle. Şimdi bakalım. Bir meydana geldik dostlar. Karşıda McDonald's'ı görüyorum. Beraber şehirde soğuk bir Gürcistan gününde geziyoruz. Evet, şimdi olay yerindeyim. Buranın adı Liel diye geçiyor. Navigasyonu ben yine aşağı bırakacak olacağım dostlar. İçeride müzik var. Teliften dolayı çekemiyorum ama görüntüleri zaten siz şu anda görüyorsunuz. Bakalım tatlının tadımını gerçekleştireceğiz. Aslında şu şekilde gözükecek. Ben fıstık aromalı bir tane söyledim. Kendisine sordum senin favorin ne diye. Pistachio gibi bir şey söyledi. Bakalım onun tadımını yapacağız. Dostlar, tatlı şöyle gözüküyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Müzik olduğu için detaylarını dışarıda anlatayım size. Lezzet turumuza devam ediyoruz. Dostlar, geldiğimden beri sadece Gürcü yemekleri yedim. Artık bir noktada farklı bir şeyler tatmak istiyorum. O yüzden Burger House'a geldim. Gürcistan'ın önemli burgercilerindenmiş. Hatta yorumlarında yediğim en iyi burger dünya çapında olduğunu söyleyenler bile var. Bakalım test edeceğiz. Şu anda şöyle bir noktadayız. Ben bu arada dostlar bütün bu aktarmaları genel olarak bazen yürüyorum, bazense Bolt uygulamasıyla yapıyorum. Gerçekten çok cüzi miktarlarda Bolt. Genelde her yere şu ana kadar 3-4 lari ile gittim. O da 30 lira 40 lira gibi bir şey yapıyor. Aklınızda bulunsun. Hadi bakalım şimdi olay yerine girelim. Benim burger geldi. Şöyle gözüküyor, gerçekten çok güzel gözüküyor. Patates kızartmam, şurada coleslaw salatam var ve şurada da bir ev yapımı ketçap görüyorum. Bir tane de bira söyledim. Dışarıdan manzarada dostlar şöyle gözüküyor. Evet dostlar, lezzet turumuza devam ediyoruz tüm hızıyla. Şimdi şöyle bir restoran denk geldi. Georgian Taste diye. Yorumlarını okudum. Fena gözükmüyor. İçeride de barbekü et varmış. Hatta fiyatları da şöyle size göstereyim ben.
Burada ben hiç daha barbekü et denemedim. Buranın etlerinin de güzel olduğunu tahmin ediyorum. Şimdi bir girelim dostlar beraber bir içeriği görelim. Restorana geldik. Bakar mısınız şuraya, atmosferine? İnanılmaz bir yer. Bayılıyorum böyle dışarıdan ne kadar kötü gözüküyor. İçi ise apayrı bir dünya. Menümüz geldi. Şimdi yemeklerin tadımını da gerçekleştirelim. Benim yemeğim geldi. Barbekü eti şöyle gözüküyor. Kuzu söyledim ben. Yanında bir ekmek ve bir de buranın yerel limonatası. İşin aslı yanında yancı beklerdim ama burada bizdeki gibi değil dostlar. Öyle mezeye boğmuyorlar sizi. Gayet net bir şekilde yolluyorlar. Şimdi bir tadım testine geçelim şöyle ama oldukça iyi ya. Fiyatı da bu arada 16 gel. O da şu anda 180 lira yapıyor. Yani 180 liraya şöyle bir kuzu eti yiyebiliyoruz burada. Bir tadımını gerçekleştirelim. Dostlar yemeği değerlendireceğim de bu neymiş böyle ya? Şuna bakar mısınız? Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. İnanılmaz gözüküyor. Yani büyüklüğü belli oluyor mu bilmiyorum ama inanılmaz. Şu anda ben önceki videolarda geldiğimiz bit pazarına geldim. Şuradan da ablama yani Gökçe'ye şöyle güzel bir hediye aldım, tablo. Bir sanatçı yapıyormuş, kendisiyle de tanıştım. Toplamda 70 lari ödedim. 100 lariden başladık. Birazcık pazarlık yaptım ve 70 lirayı aldım. Genelde de dostlar fiyatlar bu şekilde burada ama gerçekten benim de hoşuma gitti. Çok güzel bir tablo. Bunu da size göstereyim dedim. Sizin de aklınızda olsun. Daha önce de söylediğim gibi pazarlık önemli burada dostlar. İyi bir pazarlık yapmanız gerekiyor. Şu anda şehri havadan görebileceğimiz bir noktaya geldik. Tam karşımızda aslında eski Tiflis'i görüyoruz. Burası şehrin yine her yerinden gözüken şöyle atlı bir heykel var dostlar. Ve bir katedral var. Katedralin hemen bahçesindeyim. Teleferik bakın hareketleniyor. Önceki videolarda gittiğimiz kale şurada. Hemen onun yanında da bir katedral bulunuyor. Hemen şuradaysa bakın parmağımın ucunda Gürcistan'ın annesi heykelini buradan net bir şekilde görebiliyoruz. Şehir muazzam gözüküyor baksanıza. İnanılmaz. Ve Tuna Nehri. 3 videoluk ve benim 5-6 günlük Tiflis serimin sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz umarım videolardan keyif almışsınızdır. Tiflis'i sevmişsinizdir. Ben düşük bir beklentiyle geldim. Gerçekten bu şehir, bu ülke beni çok şaşırttı. Sizlere de özellikle Avrupa Birliği'ne girmeden önce her videoda söyledim. Bütün tuşlara basmış durumdalar. Girmeyi çok istiyorlar. Gelip buraları görmenizi tavsiye ederim dostlar. Ben bu şehri çok sevdim. Katedraller şehri diyeceğim. Her yerde katedraller var. Karşıda hemen kaleyi görüyoruz. Şu bana birazcık Galata Kulesi'ni andırdı. Şurada teleferiğimiz ve burada da bir Heykelimiz var. Söylediğim gibi umarım Tiflis serisinden keyif almışsınızdır. Ben çok keyif aldım gezerken, size de gösterirken. Başka videolarda görüşmek üzere. Yorum atıp kanala abone olmayı ve beğenmeyi de unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda tekrardan görüşürüz. Hoşça kalın, iyi bakın kendinize.